Merhabalar arkadaşlar. Bugün 7. sınıfın 2. ünitesinin 2. konusu olan mayoz bölünmeyi sizlerle birlikte işleyeceğiz. Peki bakalım mayoz bölünme neymiş? Canlılar hücrelerden oluşmuştur. Zaten bir önceki konumuzda bunu görmüştük. Tüm canlılar hücrelerden oluşmuştur ve hücrelerin tamamı bölünerek çoğalır. Yani hücreler bir hücreden iki hücreye, iki hücreden dört hücreye şeklinde sürekli olarak bölünme geçirerek hücrelerin sayısını arttırır. Canlıların hepsinde bu özellik vardır. Canlı olan varlıkların tamamı hücrelerden oluşmuştur ve hücreler kendinden önceki hücrelerin bölünmesi sonrasında meydana gelmiştir. Hücre bölünmesi için belirli bir büyüklüğe ulaşması gerekiyor. Yani hücrenin belirli bir boyuta ulaşması gerekiyor. Yani hücrenin hücre zarının artık belli bir noktaya kadar gergin hale gelmesi gerekiyor. Ve bunun sonucunda çekirdek kendini böl emrini veriyor ve hücre bölünmesi gerçekleşiyor. Hücre bölünmesi mitoz ve mayoz olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Biz bu bölümde sizlerle mitoz bölünmeyi işleyeceğiz. Peki bakalım mitoz bölünmeye. Mitoz bölünmede bana ilk olarak şu şekli vermiş. 2N kromozoma sahip bir hücre bölünmüş ve iki hücreye dönüşmüş. İkisi de yine 2N, 2N kromozoma sahip. O zaman hücre bölünmeleri sırasında mitoz bölünme gerçekleştiğinde kromozom sayısı hiçbir şekilde değişmez. Yani canlının kromozom sayısı aynı kalır ve birbirinin aynısı olan iki yeni hücre meydana gelmiş olur. Bir hücre birbirinin aynısı olan iki yeni hücreyi oluşturur. Yani baktığımızda aynı özellikleri, aynı kalıtsal yapıyı taşıyan iki hücreyi mitoz bölünme sonucunda oluşturmuş oluyor. Oluşan hücreler aynı ana canlıya benzer. Yani ana canlı ana hücrenin aynı özelliğine taşır. Aynı genetik yapıya sahip olur. Aynı özellikleri barındırır. Mitoz bölünme çok hücreli canlılarda büyüme, yaraların onarılması gibi durumları gerçekleştirir. Peki şimdi düşünelim. Anne ve babamız birer hücre vererek bizleri dünyaya getirdi. Anneden yumurta hücresi, babadan ise sperm hücresi alındı. Ve bu hücreler birleştirilerek zigot dediğimiz ilk canlı ortaya konuldu. İlk hücre halimiz oluştu. Peki yavaş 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 hücre bölünmeleri devam ede ede sürekli devam etti ve en sonunda 9 ayın sonunda bir canlı bebek dünyaya geldi. İşte çocuklar buradaki tamamı mitoz bölünme sayesinde gerçekleşti ve hala mitoz bölünmemiz devam ediyor. Çocuk ilk günden zigot halinden son ölüm anına kadar sürekli olarak hücre bölünmeleri gerçekleştiriyor. Yani baktığımızda bir birey doğumdan ölüme kadar sürekli olarak mitoz bölünme geçirmektedir ve yeni hücreler oluşturmaktadır çocuklar. Yaraların onarılması. Düşünün çocukluktan, hani bebeklikten itibaren sürekli olarak yaralanmalar meydana getiriyoruz. Kafamızı vuruyoruz, başka şeyler oluyor, elimizi bıçakla kesiyoruz, bisikletten düşüyoruz. Aklınıza gelebilecek bütün yaralanmaları yaşıyoruz.
Ancak birkaç gün, birkaç hafta sonra bakıyoruz bu yaralardan eser yok. İşte bunların tamamı mitoz bölünmeyle oradaki hücrelerin kendini onarması, kendini yenilemesi sonucunda gerçekleşiyor. Yani mitoz bölünme çok hücreli canlılar için büyüme ve yaraların onarılması, yani rejenerasyon, yenilenme olayıyla gerçekleşiyor. Yani mitoz bölünme çok hücreli canlılarda hem büyümeyi hem yaraların onarılması, yani rejenerasyonu sağlıyor. Tek hücreli canlılarda ise üremeyi sağlıyor. Tek bir hücreden oluşmuş canlıyı düşünün çocuklar. Tek bir hücresi varsa o zaman bu hücre kendini böldüğünde iki canlı oluşturur. İki canlıysa kendini böler dört canlı oluşturur. Mitoz bölünme sonucunda her zaman bir hücreden iki hücre oluşur ve tek hücreli canlılarda mitoz bölünme çoğalmayı sağlar. Peki mitoz bölünmenin özelliklerine bakalım. Mitoz bölünmeye baktığımızda vücut hücrelerinde görülüyor. Vücut hücresi dediğimiz hücrelere örnek vermek gerekirse baktığımızda deri hücresi, kemik hücresi, karaciğer hücresi, kas hücreleri, bunların hepsi baktığımızda vücut hücresi olarak geçmektedir. Yani vücudumuzda bulunan hücrelerin tamamını kapsamaktadır. Vücudumuzda bulunan tüm hücreler vücut hücresi olarak geçer. Ancak tek istisnası eşey hücreleri, yani üreme hücreleridir çocuklar. Üreme hücreleri baktığımızda farklı bir yapıya sahiptir. Peki mayoz bölünme de zaten değineceğiz. Oraya şu anda değinmiyorum. Tek hücreli canlılarda mitoz ile bölünerek çoğalma gerçekleşir. Az önce de söyledik. Eğer tek bir hücreden oluşmuşsa mitoz bölünme sayesinde bu canlı bölünür ve iki yeni hücre meydana getirir. Döllenme ile meydana gelen zigot, yani ilk hücre, yaşam boyunca mitoz bölünmeler geçirerek çoğalır ve canlının büyümesini sağlar. O zaman baktığımızda zigot dediğimiz yapı döllenme sonucunda oluşan sperm ve yumurtanın birleşimi sonucunda oluşan zigot ömrü boyunca, yani yaşamı boyunca sürekli olarak mitoz bölünmeler geçirir. Ta ki tüm beden, yani canlı ölene kadar. O zamana kadar sürekli olarak mitoz bölünme geçirilir. Bu yüzden mitoz için şunu söylüyoruz. Doğumdan ölüme kadar devam eden hücre bölünmeleri mitoz olarak geçmektedir. Mitoz bölünmede çekirdek ve sitoplazma birer kez bölünür. O zaman bir kez çekirdek bölünmesi, yönetici organelin bölünmesi gerçekleşir. Bir kez de sitoplazma boğumlanması, bölünmesi gerçekleşir. Peki bakalım 2N diploid hücreden 2N kromozomlu hücreler oluşur. Yani kromozom sayısı değişmez. Çocuklar, mitoz bölünmenin en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Mitoz bölünme sırasında kromozom sayısı hiçbir şekilde değişikliğe uğramaz. Bu yüzden bunun altını farklı renkle çizdim, üzerini farklı renkle boyadım. Bunun sebebi mitoz bölünmenin en önemli özelliğidir. Kromozom sayısı değişmeden ana canlının aynısı olan canlılar meydana gelir.
Mayoz bölünmede bir hücreden iki hücre oluşmuştur. Yani bir hücre her zaman için iki hücreyi meydana getirir. Mayoz bölünmede 4 hücre meydana gelirken mitoz bölünmede iki hücre oluşmaktadır. Çocuklar, mitoz bölünme sonucunda iki hücre oluşur. Bir hücre iki hücreyi meydana getirir. Hiçbir zaman unutmamalıyız, yine mitoza ait bir özellik olarak gelişir. Oluşan hücrelerin kalıtsal yapısı değişmez. Yani oluşan hücreler ana canlıyla aynı özelliği göstermektedir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Yine baktığımızda kalıtsal yapının değişmemesi canlıların aynı özelliklerini koruması anlamına geliyor. Yani ata canlıyla aynı özellikleri göstermek zorunda. Mitoz bölünmede DNA, kromozom sayısı hiçbir şekilde değişmediği için mitoz bölünme sonucunda oluşan canlıların kalıtsal yapıları, yani genetik yapıları birbirinin tıpatıp kopyasıdır. Mitoz bölünme ile kalıtsal çeşitlilik, yani tür içerisinde çeşitlilik sağlanmaz. Yani oluşan canlı her zaman için aynı yapıya sahiptir. Aynı özellikleri taşır. Hiçbir şekilde çeşitlilik yaşanmaz. Mitoz bölünme ile kalıtsal devamlılık sağlanır. Aynı nesildeki canlıların kalıtsal olarak sürekliliği sağlanmış olur. Yani aynı kalıtsal özelliğe sahip canlılar meydana getirilir diyor. O zaman aynı özellikteki canlıların sürekli olarak nesilden nesile devam etmesini sağlamak istiyorsak mitoz bölünme ile çoğaltmamız gerekiyor. Mitoz bölünme ile oluşan yavru hücrelerde sitoplazma miktarı farklı olabilir. Yani baktığımızda sitoplazma miktarında değişimler meydana gelebilir. Ancak baktığımızda sitoplazma haricindeki organellerde çeşit olarak bir farklılık meydana gelemez. Sadece sayı olarak farklılık meydana gelebilir. O zaman sitoplazma miktarı farklı olabilir, organel sayısı farklı olabilir ama organel çeşitleri aynı olmak zorundadır. Yani hücrede baktığımızda çeşitlilik olarak her şey aynı olmak zorunda. Ama miktar bakımından farklılıklar yaşanabilir. Sitoplazma bölünmesinde tetrat oluşumu, crossing over, parça değişimi gibi olaylar görülmez. Bunların tamamı mayoz bölünmededir ve mayoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik, yani tür içerisindeki çeşitliliği sağlar. Canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayan yapılardır bunlar. Peki sinir hücreleri, çizgili kas hücresi, olgunlaşmış alyuvar hücresi ve üreme hücreleri olan yumurta, sperm ve polen mitoz bölünmeyle çoğalmaz, mitoz bölünmeyle gerçekleşmez. O zaman ben bunu kırmızıyla boyuyorum ve en önemli özellik sinir hücreleri, çizgili kas hücreleri, olgunlaşmış alyuvar hücreleri, üreme hücresi olan yumurta ve sperm, polen hiçbir şekilde mitoz bölünme geçiremez. Hiçbir şekilde mitoz bölünme geçiremeyen hücreler, sinir hücreleri, çizgili kas hücreleri, olgunlaşmış alyuvar hücreleri, üreme hücreleri olan yumurta, sperm ve polendir çocuklar.
Peki mitoz bölünmenin aşamalarına bakalım. Mitoz bölünmede önce çekirdek bölünmesi, sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. O zaman hücrenin ilk önce çekirdeği bölünüyor, daha sonrasında sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. Peki çekirdek bölünmesinde baktığımızda çekirdek bölünmesinde birinci aşamada gerçekleşen olay DNA'nın kendine işlemesidir. DNA'nın kendine işlemesinin temel sebebi oluşacak yeni hücre için kalıtsal materyal, kalıtsal malzemeyi hazırlamaktır. Yani yeni hücre için DNA'ları hazır hale getirir. Yönetici molekülü hazır hale getirir. Kendisini kopyalar. DNA kendisini kopyalayarak yeni oluşacak hücre için kalıtsal malzemeyi hazırlar. İkinci aşama olarak baktığımızda DNA'lar kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. O zaman kromozomların oluşması DNA'nın kısalıp kalınlaşarak kromozom çarpı şeklindeki yapıları meydana getirmesi gerekiyor. Bunun sebebi ise kromozomların karşılıklı olarak çekilerek hücrelerde eşit miktarlarda dağılmasını sağlamak. Çekirdek zarı kaybolur. O zaman çekirdek zarının kaybolması bu olayın sitoplazmada gerçekleşeceği anlamına geliyor. Yani DNA kısalıp kalınlaşarak kromozomu oluşturduktan sonra çekirdek zarı kayboluyor ve işlem sitoplazmada gerçekleşmeye başlıyor. Kromozomlar hücre ortasına tek sıra halinde diziliyor. Yani baktığımızda tam ortaya tek sıra halinde dizilme hareketi yapıyor ve daha sonrasında kromozomlar en belirgin bir şekilde gözlemlenmeye başlıyor. Kromozomlar oluştuktan sonra ve hücrenin tam ortasına dizildikten sonra kardeş kromatitler dediğimiz kromozomun ikiye ayrılmış yapısı halinde zıt kutuplara çekilmeye başlanıyor. Ve son olarak çekirdek tekrardan oluşuyor ve kromozomlar kaybolarak DNA'ya dönüşmeye başlıyor. Peki çocuklar, bu kısma baktığımızda bana her zaman biyoloji öğretmenimin anlattığı bir hikaye vardı. O hikaye aklıma geliyor. Futbol benzetimi yapmıştı. Futbol benzetimi yaptığında birinci evrede baktığımızda ilk evre dediğimiz hazırlık evresinde canlının DNA'sı kendine işliyor. İşte futbolcularda ilk önce maça çıkmadan maç haftası belirlendiğinde as kadrolarını ve yedek kadrolarını seçiyor. O zaman as kadro ve yedek kadro belirleniyorsa o zaman canlıya ait olan iki grubun DNA'sı hazır hale getirilmiş olunuyor. Peki ikinci olarak baktığımızda kromozomlar kısalıp kalınlaşarak kayboluyor. Ya pardon, DNA'lar kısalıp kalınlaşarak kayboluyor, kromozom yapıları oluşuyor. O zaman kromozom dediğimiz bizim buradaki soyunma odalarında hazırlıklarımızı gerçekleştirdiğimiz alan.
Biz genellikle üstümüzdeki kıyafetleri çıkartıyoruz ve formalarımızı giyiyoruz. Takım halinde sahaya çıkıyoruz. İşte baktığımızda buradaki takımlar kromozom çiftleri oluyor. Kromozom yapıları oluyor. İşte bunlar hazırlanmış halde bulunan sporcular olarak benzetiliyor. Ve soyunma odası dediğimiz yerden yavaş yavaş ayrılıp sahaya çıkıyoruz. Yani çekirdek zarı kayboluyor ve biz artık geniş saha dediğimiz sitoplazmada yerimizi alıyoruz. Daha sonrasında sahanın tam ortasına diziliyoruz ve İstiklal Marşı'nı okuyoruz. Yani futbol maçı için bu gerçekleşiyor. Hücre bölünmelerinde ise kromozomlar tam orta sıraya diziliyor ve en belirgin şekilde gözlemlenebiliyor. Daha sonrasında iki takım kendi grupları halinde kendi gruplarına ait bölgelere geçiyor ve birbirlerinden ayrılıyorlar. Yani baktığımızda buradaki iki kardeş takım birbirinden ayrılarak kendi sahalarında yerlerini alıyorlar. Ve son olarak maç bittikten sonra tekrardan çekirdek oluşuyor. Yani soyunma odalarına geri dönüyorlar ve formalarını çıkartarak eski kıyafetlerini yani DNA'lara tekrardan geri dönüşüyorlar. Ve sonucunda iki yeni hücre oluşuyor. Yani sonucunda iki yeni takım sahadan ayrılarak kendi evlerine doğru yola çıkıyor. Peki baktığımızda mitozun aşamaları sorulmayacaktır ancak bazı testlerde karşımıza çıkabiliyor. Mitoz bölünmenin tam olarak çekirdek bölünmesinde 5 adet evresi var ve bunlar baktığımızda İPMAT diye kodlanıyor. İPMAT dediğimiz kodlama mitoz bölünmenin evrelerini bizlere verir. İnterfaz hazırlık aşamasıdır. Profaz baktığımızda DNA'nın kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüştüğü ve çekirdek zarının yavaş yavaş kaybolduğu evredir. Metafaz evresi kromozomların hücrenin ortasına tek sıra halinde dizildiği evredir. Anafaz, kromozomların kardeş kromatitlere dönüşerek zıt kutuplara çekilmeye başlandığı evredir. Ve telofaz tekrardan kromozomların DNA'ya dönüştüğü ve çekirdek zarının yeniden oluşmaya başladığı evre olarak bilinir. Peki İPMAT diye kodlaması var. İkinci bir kodlama ise İzmirli Profesör Mete annesine telefon etti şeklinde bir kodlaması var. İzmirli, interfaz, profesör, profaz, Mete, metafaz, annesi, anafaz, telefon, telefaz şeklinde biz bu şekilde yer veriyoruz. Peki sitoplazma bölünmesi bitki hücrelerinde ara lamel oluşarak hayvan hücrelerinde ise boğumlanarak gerçekleşir. Önemli bir özelliktir çocuklar. Bitki hücrelerinde hücre duvarı yer aldığı için bitki hücrelerinde ara lamel oluşumu yani ara duvar oluşumu görülür. Ancak hayvan hücrelerinde boğumlanma meydana gelir. Bunu şu şekilde benzetebiliriz. Hayvan hücreleri yuvarlaktır dedik değil mi? Bir balonu şişirdiğinizi düşünün. Balon belirli bir büyüklüğe geldi ve siz iki tane balon elde etmek istiyorsunuz. Balonu tam orta noktasından boğarsanız, boğumlarsanız iki tane balon elde edersiniz. İşte burada hayvan hücrelerindeki boğumlanmaya örnek olarak şişkin bir balonun tam ortadan ikiye boğulması örnek olarak verilebilir. Boğumlanma olayıdır. Hayvan hücrelerindeki ara lamel oluşumuna ise evinizin bir odası var ama odayı çok büyük olduğunu düşünüyorsunuz ve bu odadan iki oda yapmaya çalışıyorsunuz. Peki oda yapmaya çalışırken araya bir duvar örmeniz gerekir değil mi? İşte bitkiler de aynısını yapıyor. Araya bir duvar oluşturuyor ve ara lamel oluşumu meydana getiriyor. Yani ara bir plaka oluşturuyor. Bu plaka sayesinde bitki hücreleri birbirinden ayrılıyor ve iki yeni hücreyi oluşturuyor. Peki bitki hücrelerinde bulunan hücre duvarı boğumlanarak bölünmeyi engellemektedir. Yani bitki hücrelerinde boğumlanarak bölünme mümkün değildir diyor çocuklar. Peki bakalım notumuz var. Mitoz bölünme ile oluşan hücre sayısı 2 üzeri n formülüyle hesaplanır. O zaman bu benim önemli notlarımdan bir tanesi. Ben bunu yine kırmızıya boyuyorum. 2 üzeri n formülüyle hesaplanır diyor. 2 üzeri n formülü baktığımızda mitoz bölünmedeki bana sonuçları vermektedir. 2 üzeri 2 4 hücre oluşturdu. 2 üzeri 3 baktığımızda 8 oluşturdu. Yani n sayısı kaç defa 2'yi çarpmam gerektiğini gösteriyor. Altta bir örnek vermiş. N geçirilen mitoz bölünmeyi ifade ediyor. 2n eşittir 500 kromozomlu bir hücre ard arda 3 defa mitoz bölünme geçiriyor. Oluşan hücre sayısı ve kromozom sayısı nedir? İlk başta kromozom aklıma geliyor. Mitoz bölünme olduğu için kromozom sayısı hiçbir şekilde değişikliğe uğramaz. O zaman 2n eşittir 500 şeklinde kalacak. Peki 2n formülünün üzerine n 3 kez mitoz geçirdiyse o zaman 3 yazdım. Peki bu bana 2 üzeri 3 diyor. O zaman 2 üzeri 3. 2'yi 3 defa yaz ve çarp. 2 çarpı 2 çarpı 2. O da eşittir 8. Yani toplamda 8 hücre meydana getirir. N yerine yazacağınız şey mitoz bölünme sayısıdır. 3 defa yazdığımız için 2 üzeri 3'ten 8 tane hücre meydana getirecektir. Kromozom sayısı değişmeyeceği için her hücrenin kromozom sayısı 500 olarak kalacaktır. Peki sonraki sayfaya geçelim. Bitki ve hayvanlarda mitoz bölünme. Peki bakalım bitki ve hayvanlarda mitoz bölünmenin farkları nelermiş? Peki Bitkilerde sentrozom bulunmaz. Fakat sitoplazmada özel olarak bulunan proteinler sayesinde iğ iplikleri oluşur. Bu özel proteinler sayesinde kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilir. Yani bitki hücrelerinde sitoplazma içerisindeki özel proteinler tarafından iğ iplikleri zıt kutuplara çekilme işlemini gerçekleştirir. Ama hayvan hücrelerinde sentrozomlar bulunduğu için sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturur. Hayvan hücresinde sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturarak kardeş kromatitlerin zıt kutuplara çekilmesini sağlar. Ancak bitki hücrelerinde sentrozom olmadığı için sitoplazmadaki özel proteinler sayesinde kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilir. Sitoplazmadaki özel proteinler iğ ipliklerini oluşturur ve kardeş kromatitleri zıt kutuplara çeker. Bitkiler için bu geçerlidir. Unutmayın çocuklar, bitkilerde sentrozom yok. Bu yüzden sitoplazmadaki özel proteinler iğ ipliklerini oluşturur ve bu sayede kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Bitkilerde kalın hücre duvarı olduğundan dolayı sitoplazma bölünmesi boğumlanarak değil, sitoplazma içerisinde ara lamel oluşumu gerçekleştirerek oluşur. O zaman hayvan hücrelerinde boğumlanma gerçekleşiyor ve hayvan hücrelerinde boğumlanmayla sitoplazma ikiye ayrılıyor. Ancak bitki hücrelerinde ara lamel oluşumu dediğimiz ara lamel oluşumuyla bitki hücrelerindeki sitoplazma birbirinden ayrılıyor. Hücrelerin büyümesi mitoz bölünme ile değildir. Sadece sitoplazma ve organel sayısını arttırmaktadır. Hücrenin büyümesi mitoz bölünme olarak kabul etmez. Hücre bölünmesi dediğimiz şey hücrelerin sayısının artmasıdır. Hücrenin büyümesi organel sayısının ve sitoplazmasının artmasını kasteder. Ama hücre bölünmesi dediğimizde hücrenin bir hücreden iki hücre meydana getirmesi ise mitoz, bir hücreden dört hücre meydana getirmesi ise mayoz olarak kabul ederim. Hücre büyümesi dediğimiz şey sitoplazmasının ve organel sayısının artması olarak kabul edilmektedir. Peki alt tarafta sorularımız var. Sorularımıza bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri mitoz bölünmenin amacı değildir? Yani mitoz bölünmeye ait değil şeklinde sorulmuş soru. Peki yeni hücreler oluşturmak. Yeni hücreler oluşturmak mitoz bölünmenin özelliklerinden bir tanesi. Doğru. Peki üreme hücrelerini oluşturmak. Üreme hücrelerini oluşturmak diye bir şey demedik. Neden? Çünkü üreme hücrelerini oluşturmak baktığımızda mayoz bölünmenin özelliğidir. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür. Bu yüzden yanlış. Yıpranan dokuların, hücrelerin onarılmasını sağlamak. Mitoz bölünmenin özelliği mi? Evet, mitoz bölünmenin özelliği doğru. Ve son olarak baktığımızda büyümeyi sağlamak. Büyümeyi sağlamak mitoz bölünmenin özelliği mi? Evet, mitoz bölünmenin özelliği doğru.
Peki ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi mitoz bölünme sırasında gerçekleşmez? Mitoz bölünme ile gerçekleşmeyeni soracak. O zaman mitoz bölünme ile gerçekleşmeyeni soruyorsa bakalım. DNA kısalıp kalınlaşarak kromozomlar oluşturur. Hazırlık aşamasında baktığımızda bu aşama gerçekleşir. O yüzden mitoz bölünmeye aittir, doğru. Peki kromozom sayısının yarıya inmesi. Ama biz mitoz bölünme için kromozom sayısı değişmez dedik. Sabit kalır dedik. Aynı tür canlılar oluşur dedik. O zaman bizim için yanlış şık Bursa oluyor ve B şıkkı yanlış olarak işaretleniyor. C şıkkına bakalım. Kardeş kromatitler birbirinden uzaklaşır. Evet, kardeş kromatitler zıt kutuplara İ iplikleri yardımıyla çekilerek birbirinden uzaklaşır. Doğru. Peki D şıkkına bakalım. DNA kendini eşler. Evet, DNA eşleşmesi meydana gelir. Doğru. Yani ikinci sorumuzun cevabı da B şıkkı olacaktı. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Hücre bölünmesiyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Yine yanlış olan maddeyi soruyor bana. Yanlışı sorduğu için bakalım. Hücre bölünmesi belirli bir olgunluğa gelmesi gerekir. Hücrenin bölünmesi için belirli bir büyüklüğe gelmesi, belirli bir olgunluğa gelmesi gerekir. Hücre zarının artık belirli bir esnekliği, belirli bir sınıra gelmesi gerekir. Evet, doğru. Peki bölünme sonucunda hücre sayısında artış gerçekleşir. Evet, hücre bölünmeleri sırasında her zaman hücre sayısında artış meydana gelmek zorunda. Bir hücreden iki hücre oluşuyorsa mitoz, iki hücreden bir hücreden dört hücre oluşuyorsa mayoz adını veriyorduk. Doğru. Bütün hücreler bölünme yeteneğine sahiptir. Aa, burada bir hata var. Bütün hücreler bölünme yeteneğine sahip mi? Değil. Baktığımızda bütün hücrelerin bölünme yeteneğine sahip olmadığını kırmızı not düşerek söylemiştik. Bunlar çizgili kas hücreleri, alyuvar hücreleri, olgunlaşmış alyuvar hücreleri, sinir hücreleri, retina hücreleri ve baktığımızda üreme hücreleri olan sperm, polen ve yumurta hücreleri mitoz bölünme geçiremez. Hücre bölünmesiyle ilgili olarak yanlış olanlardan bir tanesi bu olmak zorunda. Hücreler olmasaydı çekirdek hücreyi yönetmekte zorlanacaktı demiş. Hücreler olmasaydı çekirdek hücreyi yönetmekte zorlanacaktı ifadesi ise daha yanlıştır. Baktığımızda hücrelerin bölünme yeteneğine sahiptir. Evet, hücreler bölünme yeteneğine sahiptir olacak kabul edeceğim. Ama alt tarafta dediği üzere dikkat etmem gereken yer şurasıydı. Burada bana soruda herhangi bir şekilde hücre bölünmeleriyle ilgili mitoz mu mayoz mu olduğunu söylemedi ve belirli bir noktaya kadar tüm hücreler bölünme yeteneğine sahiptir. Ama belli bir süreden sonra bu yeteneği kaybetmektedir. Olgunlaşmış alyuvar hücrelerinde olduğu gibi. Hücre bölünmesi olmasaydı çekirdek hücreyi yönetmekte zorlanacaktı. Evet, zorlanacaktı doğru bir ifade. Yani benim cevabım C şıkkı yanlış oluyor ve yanlış olarak işaretleniyor.
Peki 5. soruya bakalım. İki hücrenin sitoplazma bölünmesi aşağıda verilmiştir. Peki sitoplazma bölünmesini bana vermiş. Buna göre bana yorum yaptıracak bitki ve hayvan hücrelerinde sitoplazma bölünmesi farklıydı. Verilen X ve Y hücreleri hangi tür olabilir demiş. Ve bakalım. X hücresinde ara lamel oluşumu gerçekleşir. Ara lamel oluşumu gerçekleşiyorsa o zaman bu bir bitki hücresidir. O zaman turuncu ile işaretledim. Y hücresinde boğumlanma meydana gelmiştir. O zaman boğumlanma meydana geliyorsa bu bir hayvan hücresidir. İşaretledim. Birincisi X bitki hücresi, Y hayvan hücresi. X bitkidir, Y hayvandır. Evet, doğru cevap olarak geçecek. Peki bakalım alt tarafta da yine özellikle farklı farklı şeyler vermiş. X hayvan, Y bitki hücresidir. Hayır, yanlış. Baktığımızda tam tersi olması gerekiyordu. X'in bitki, Y'nin hayvan olması gerekiyor. Y bitki, X hayvandır. Hayır, tersten yazmış. Yanlış. Y hayvan, X de hayvandır. Hayır, bunlardaki sitoplazma bölünmeleri farklıydı. Yanlış. Bu nedenden dolayı baktığımızda cevap A şıkkı olarak kabul edilir. Peki çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım dersleri anlamanızda birazcık da olsa yardımcı oluyordur videolar. Eğer yararlı buluyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.